Evet, herkese merhaba arkadaşlar. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. Yeni bir yıla giriyoruz artık. Yeni yıl için herkese öncelikle sağlık diliyorum. Onun dışında huzurlu, mutlu, bol kazançlı bir yıl olmasını temenni ediyorum herkes için arkadaşlar. Baktığımız zaman otuz bir Aralık Cumartesi gününden sizler için toplamda altı maç tahmininde bulunacağım. Bu maçları değerlendirirken maçların en ideal tercihlerini sizlerle paylaşıp bir de sistem ve yüksek oranlı kombin kuponlarınızda yer alabilecek yüksek oranlı önerilerde de bulunacağım. Arkadaşlar ekranda Instagram hesabımızı görüyorsunuz. Katıl butonu iOS telefonlarda görünmüyor. Eğer ki katıl butonu üzerinden aramıza katılmak isteyen veya sorusu olan, başka şekilde e, soruları olan arkadaşlarımız da varsa, bu, varsa buradan bilgi alabilirler bizlere yazarak arkadaşlar. E, katıl gruplarımız hakkında kısaca bilgi paylaştıktan sonra hızlıca maç tahminlerimize geçeceğiz. Öncelikle arkadaşlar burayı sarmak isteyen arkadaşlarımız sarabilir. E, zaten şunu net bir şekilde söyleyeyim, detaylı anlatmış olduğum katıl grup adı altında bir videomuz var. E, kanalıma girdiğiniz andan itibaren en başta onu göreceksinizdir veya katıl butonu tıkladığınız zaman karşınıza çıkacaktır. Toplamda üç tane grubumuz var arkadaşlar. En üst seviye grubumuz Yıldız Misli grubumuz, adı üstünde Misli grubumuz burası. Bütçesi iyi olan arkadaşlarımız için önerdiğimiz bir grup. Yıldız taktiğimiz var. Kumbara usulü bir sistem, onu uyguluyoruz arkadaşlar. Güzel de ek gelir elde ediyoruz bu grupta. Yani en üst seviye grubumuz diyebilirim. E, yapmış olduğumuz ek gelirlere ve başarılara da bakacak olursak e, gerçekten yıldız taktiğimizden güzel ek gelirler elde ediyoruz. Tabii ki yıldızda arkadaşlar biz şunu da söylemek istiyorum. E, vermiş olduğumuz kuponlara ne kadar vurulacağını ve hangi bakiyedeki arkadaşlarımız ne kadar bu kupona vursunlar diye zaten belirtiyoruz. Onun dışındaki kasası onun altında veya üstünde olan arkadaşlarımız da zaten yüzdeleme olarak kendi kasalarına göre ayarlayabiliyorlar. Yıldıza giren zaten bütün gruplarda da yer alabiliyor. N B A ve basketbol grubu tartışmasız YouTube'un zaten bir numaralı arkadaşlar. Basketbol adına yapmış olduğumuz performanslara bakacak olursak bir numaralı kanalıyız diyebilirim. Ya geçmişteki referansları ben hem e, göz önüne alarak ve anormal işler yaptığımız e, basketbolda e, müthiş bir şekilde performansımız var. Tabii ki arkadaşlar N B A ve basketbol grubuna giren arkadaşlarımız da en alt paket futbol grubunda görebiliyor. Bunu da söylemek istiyorum ve en alt paket futbol grubumuz var arkadaşlar. Günün kuponu ve ekstra şeklinde kupon paylaşımlarımızı editör arkadaşlarımız yapıyor ve iki oran üzerinde oluyor bu grup için söylüyorum arkadaşlar. Tamamen burası en alt paket futbol grubumuz. Ee, onun dışında arkadaşlar buradan Bazı kanal arkadaşlarımıza da sesleneceğim. Bunu da net bir şekilde söyleyeyim. Çünkü gerçekten hani algıyla beraber alıp işi götürüyorlar. Ee, biz de burada üç yıldan beri biz burada zaten ismimizi de yapmışız. Yaptığımız başarılar her şey ortada ama şunu da söyleyeceğim. Algı yaratan kanallar var. Onlar hakkında da kısa bilgi paylaşımında bulunduktan sonra hemen hızlıca tahminlerimize geçeceğiz. Öncelikle yine arkadaşlar bir parantez açıp kupon ve analizlerimizi beğenen arkadaşlarımız katıl butonu üzerinden aramıza katılmak istiyorlarsa katılım sağlayabilirler. Yaptığımız başarıları veya başarısızlıkları Instagram hesabımızdan veya YouTube'un topluluk sekmesinden, zaten kanalıma abone olduktan sonra bu bildirimler sizlere gelecektir. Oradan takip edebilirsiniz. Ya öncelikle şunu söyleyeceğim arkadaşım. Yani bu mecrada üç yüz küsür tane bizde bu işi yapan kanallar var ama bunların zaten yüzde onu genel boyutta hep izleyici kitlesi daha yüksek olan veya tanınan kanallar. Bundan net bir şekilde söyleyeyim. Tabii ki bu e, tanınan kanalların içine ve biz kendimizi de koyuyoruz zaten baktığımız zaman. Ama şunu da söylemek istiyorum ya arkadaşım. Böyle hani algıyla sanki dersin adamlar yani e, üç yüz altmış beş gün kupon kazandırıyormuş gibi paylaşımlar yapılmasın. Gruplarınızda ben bundan sonra mesela bakın ben bunu zaten daha öncesinde yapıyordum ama öyle bir algı yaratıyorlar ki arkadaşım, yani her gün sanki kazanılıyormuş gibi bir algı e, insanlara lanse ediyorlar. E, videonda da sen ya biz işte tutanı da yatan da videoda söylüyoruz demeyle olmuyor. Çünkü görsel her zaman daha farklıdır. Görsel farklıdır. E, videoda e, sıfır nokta beş salisede onu söylemem farklıdır arkadaşım. Yani ben şunu söyleyeceğim. Bu bir algıdır. Ha, bu bir dolandırıcılık vesaire değildir ama algıdır. Ya zaten bu e, işi yapan, eğer ki vergisini ödeyen arkadaşlarımızdan bahsediyorum. Yasal olarak vergisini ödeyen bizler gibi e, yapan arkadaşlarımızdan bahsediyorum. Bunu yapacaklarsa kaç tane gruplarınızda ne kadar kupon paylaştığınızı belirtirseniz bizi de memnun edersiniz. Çünkü biz bir başarı sağladığımız zaman ben mesela bakıyorum e, editör arkadaşlarımızla beraber zaten istişaresini de yaptık bunun. Ya bu bizim mesela hani niye? Biz mesela tek kanalız. Ben onun bunun videosunda da çıkmadım. Hiçbir yerde de çıkmadım. Kanalı tek başımıza yaptığımız başarılarla büyüttük. Kimseye de ihtiyacım yok açıkçası. Ben böyle giderim ama böyle algı yaratıp da bizim de videolarımızın izlenmeleri azaldığı zaman konuşurum arkadaşım. İşinizi yapıyorsanız dürüst bir şekilde yapın. Yani öyle dört kupon veriyorsan bir tanesi geliyorsa paylaşma kardeşim onu. Hiç paylaşım yapma o gün, tamam mı? Ya da şey e, hiçbirini paylaşma, yani o gün hiç paylaşma. Öyle söyleyeyim. Ama öyle adam dört kupon verip yirmi tane canlı yapıp oradan birileri geldi mi hangi taraftan başarı oluyorsa vesaire paylaşımlarına giren arkadaşlarımız oluyor. Ben bu arkadaşlarımıza şunu öneriyorum. Ne kadar kupon paylaştığınızı ben zaten bundan sonra bir Ocak'tan itibaren de bunu yapacağım. Ben zaten Hep bunu yapıyordum. Yatanları da hep paylaşıyordum ama bir baktım ki herhalde burada bir aptal biziz herhalde yani baktığım zaman bu mecrada. Yani şunu söyleyeceğim. Bundan sonra hani gruplarımızda kaç kupon verilmiş kardeşim, niye paylaşılmış hepsini zaten ben şunu söyleyeyim. Yıldız'da bir tane veriyorum. Benim Yıldız misli kuponum bir tanedir. N B A ve basketbol grubunda kombin olur, yüksek oran olur. En alt paket editör arkadaşlarımızın paylaştığı grupta da arkadaşım fix iki tane kuponumuz olur. Günün kuponu ekstra kupon. Bu kadar basit. Bizim sistemimiz budur. Bizi zaten takip eden bilen biliyor. Şimdi hemen hızlı biz canlı vermiyoruz. Bunu da söyleyeyim. Canlı maç paylaşımı vermiyoruz. Şimdi gelelim hemen hızlıca maçlarımıza arkadaşlar. Wolverhampton Manchester United. Ee, baktığımız zaman arkadaşlar Wolverhampton aslında ben bizim ligden Ümraniye Spor'la e, değerlendiriyorum bu takımı. Gerçekten hani e, Premier Lig'de hani bu Dünya Kupası arası e, devreye girmediği öncesinde bahsediyorum arkadaşlar. O dönemde yani gerçekten bulduğu o kadar çok pozisyon vardı ki maçlarda değerlendiremiyorlardı. Ama son dönemlerde baktığımız zaman performans açısında onlarda çıkışta olan bir ekip. Manchester United'a bakıyorsun, onlar da yine aynı keza e, arkadaşlar bence Dünya Kupası arası onlara da yaradığını açıkçası son maçlarını izlediğim kadarıyla gördüm diyebilirim. E, bakalım ki bu performanslarını devam ettirebilecekler mi? Çünkü maç sayısı arttıkça arkadaşlar belli şeyler, dokümanlar, analizler gözümüzün önüne geliyor yani. Onun dışında baktığımız zaman bir ay önceki performanslarına göre de değerlendirme yapmak yanlış olur. Analiz de olmaz bu zaten. Buna analiz de diyemeyiz. Ama onlar da çıkışını sürdürüyor. Açıkçası burada tarafa bence girilmez arkadaşlar. Yani ben bu maçtan beklenti skorumu söylemek istiyorum. Yine bir bir iki bir ayarında bir mücadeleymiş gibi duruyor. O yüzden hani iki üç gol bandını öncelikle yüksek orandan önermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Ama şimdi mesela karşılıklı gol varına da baktım mesela bir altmış bir oran veriyor. Maç saatine kadar düşer çıkar bilmiyorum. Ben Wolverhampton'dan gol bekliyorum. Yani dediğim gibi Wolverhampton çok pozisyona giren bir takım. Aynı Ümraniye Spor gibi. Ümraniye Spor da bu arada çıkışa geçti. Ee, baktığımız zaman ya bu maçta hani iki sıfırı var mı açıkça konuşmak gerekirse bence yokmuş gibi duruyor. Yani ben öncelikle hani iki üç gol tercihine yönelecektim ama e, ne olur ne olmaz. Belki çok gol de çıkabilir diye. Ya ben Wolverhampton cephesinden de gol beklediğim için karşılıklı gol var. Bence bu maç için en ideal tercihim olacaktır. Hem de oranı da yüksek arkadaşlar. Yurt dışı ikamet eden arkadaşlarımız da bu oran çok daha yüksektir. Fulham Southampton'dan devam edelim. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar Southampton hani son maç karnesine de bakacak olursak e, çabuk dağılabilen bir takım. Ya Fulham'da e, geçtiğimiz hafta yanılmıyorsam e, Crystal Palace'a iki tane kırmızı kart da görmüştü zaten. E, net bir e, üç puan elde ettiler üç golle beraber. E, burada açıkçası Ee, burada yani girilebilecek bana göre yine en makul tercihin karşılıklı gol var olduğunu düşünüyorum arkadaşlar bu maç için. Ee, ben burada karşılıklı gol var en ideal tercihim olacak. Onun dışında arkadaşlar yüksek orandan da burada ben açıkçası böyle gollü bir beraberlik bekliyorum arkadaşlar. Gollü bir beraberlik bekliyorum bu karşılaşmadan. Sistem ve yüksek oranlı kombin kuponlarınızda ya da maç sonu sıfır direkt alabilirsiniz ama ben biraz daha böyle fantastik bir iki iki beraberlik çıkabilir diye düşünüyorum. Ee, o yüzden maç sonu sıfırda yüksek oranlı kuponlarınız için arkadaşlar öneriyorum maç sonu sıfırı. Ama en ideal tercihimiz neydi? Karşılıklı gol var. Manchester City Everton zaten arkadaşlar burada City'yi anlatmamıza gerek yok. Yani maça da baktığımız zaman mecbur oran arayacağız burada. Öncelikle hani Manchester City kazanır ve iki buçuk üstü almak isteyen arkadaşlarımız alsın. Bu zaten en makul seçenek olduğunu düşünüyorum. Herkes tarafından da e, öngörüldüğünü düşünüyorum açıkçası ama yani şöyle bir seçenekte bulunacağım. Ben yüksek orandan biraz daha gideceğim. dört beş gol arkadaşlar. Yani bu maç için beklentim açıkçası hani dört sıfır dört bir ayarında bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum. dört beş gol yüksek oranlı önerim olacak. Ha, onun dışında dediğim gibi ben zaten burada hani City'den en az üç gol bekliyorum. Ev iki buçuk üstü en ideal tercih olarak alabilirsiniz. bir ve iki buçuk üstü en ideal tercih olarak alabilirsiniz. Eğer ki oranı size tatmin ediyorsa bu tercihlere de yönelebilirsiniz. Newcastle Leeds United'dan hemen devam edelim. Ya baktığımız zaman arkadaşlar Newcastle gerçekten, ben bunu bakın geçen yılki videomda söyledim. Bak sezon bitmesine bir ay kala geçen yıl. Yani Newcastle'ın zaten e, biliyorsunuz ki Arap milyarderler e, <laughs> aldı takımı. E, yani ondan sonra önümüzdeki yıl e, bence üst düzey performans sergileyeceğini en sonki o geçen yılki videomda söylemiştim. En sonki diyorum. E, ve aynı fikirde de olduğumuzu ve söylentilerimizin de ne kadar e, doğru bir tercih olduğunu gördük. Çünkü işin içinde para var arkadaşlar, değil mi? Bakıyorsun hem oyunculara parayı verdiğin zaman takır tukur oynuyorlar. E, şimdi buradan hem tabii ki ne arayacağız arkadaşlar? Manchester, e, düzeltiyorum, Newcastle'dan e, ben zaten en az iki gol geleceğini e, burada net bir şekilde söylemek istiyorum. Yani bunu söylememe de gerek yok. Sizler de zaten aynı görüştesinizdir. Yani buradan en ideali İsteyen arkadaşlarım biraz oranı cılız gibi duruyor ama ev bir buçuk üstü alıp çıkabilir. Ben biraz da oranı arttırmak adına yine bu maç içinde arkadaşlar Newcastle'ın, bakın Newcastle'ın üçüncü golü zorlayacağını düşünüyorum. Yani evden yine en az üç gol bekliyorum. Tabii ki bunun riskine girerken şöyle biraz daha ideale de çekebilirsiniz. Bak daha da çok ideale nasıl çekebilirsin? Newcastle yener ve iki buçuk üstü.
alabilirsiniz arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu maçın en ideali bence Newcastle'ın iki golüdür. Yani bu verecek olduğum tercih normalde budur ama çok oranı cılız olduğu için ben biraz da böyle sizler için oranlar, oranı arttırmak adına e, tahminlerde bulunuyorum arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. E, çünkü Leeds cephesinden de gol gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama yani burada tek başına bile Newcastle arkadaşlar üste gider. Yani ben öyle düşünüyorum bu karşılaşmayı. Ee, dediğim gibi en ideal tercihe çekmek isteyen evin iki golünü alsın. Benim ideal tercihim yine yüksek oranlı. Çünkü benim ideal tercihlerim genelde hep yüksek oranlı oluyor arkadaşlar. O yüzden Newcastle kazanır ve iki buçuk üstünü yazabilirsiniz kuponlarınıza. Villarreal Valencia ile devam ederim. Yani arkadaşlar fikstürde İngiltere Premier Ligi'nden bir sürü takım varken bir tane arada İspanya Ligi'nden koydum. Ee, ya burada açıkçası benim beklentim arkadaşlar güzel bir karşılıklı gol var mücadelesi olduğunu gördüğüm maçlardan bir tanesi diyebilirim. O yüzden aldım koydum bunu buraya arkadaşlar. Ben bu maç için karşılıklı gol var seçeneğini, güzel de bir oranı var arkadaşlar. Maç saatine kadar düşer veya çıkar bilmiyorum ama en ideal tercihim karşılıklı gol var olacaktır. Brighton Arsenal son mücadelemiz. Ya baktığımız zaman arkadaşlar bu maçta e, ben tarafa girilmesini kesinlikle önermiyorum. Çünkü Brighton çok tehlikeli bir takım. Bunu zaten bize hep gösterdiler. Hele ki kendi evinde bence oynamış oldukları futbol e, büyük takımlara korku saldı <laughs> diyebilirim açıkçası. Yani burada e, ben oynayacaksam, bunu oynayacaksam, değerlendireceksem ikinci yarı daha çok gol olur. Bence bu maç için oynanılabilecek bana göre en ideal tercihtir arkadaşlar. Belki birçok tercihten de hem de kaçmış oluyoruz her türlü sürprize karşı. Yani ilk yarı sıfır sıfır bitip ikinci yarı bir sıfır iki sıfır ayarında da bitebilecekmiş bir gibi duruyor açıkçası. O yüzden ben burada arkadaşlar e, ikinci yarı daha çok gol olur. Hem de yüksek oranlı önerimiz olsun. Hem de ideal tercihim bu yönde olacak arkadaşlar. E, altı maç tahminimiz bu yönde. Hepsi de yatabilir. Hepsi de tutabilir. Benim bu işte kesin gelecek yüzde yüz gibi iddiamız yok. Zaten bunları iddia eden kişilerin kimlikleri de bellidir. E, beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanalımıza son zamanlarda gelen beğeni sayıları gerçekten üzücü. E, biz burada maçlar, ligler yeni başladı baktığımız zaman. İlerledikçe haftalar zaten çok üst düzey performanslara, önceki Dünya Kupası önceki maçları e, zamanındaki performanslarımızın üstüne koya koya zaten gideceğiz inşallah. Hep birlikte güzel e, kazançlara, güzel başarılara inşallah imza atarız. Herkese bol şans, sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar.